Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte 7400 kupa olmaya çalışacağız. Umarım videoyu zararda kapatmayız. Çoğu zaman olduğu gibi. İlk rakibimizi buldu. İsmini okuyamadığım bir rakip geldi. Asyalı olduğu garanti diyebiliriz. Okçuları geriden bölüyorum. Her zaman olduğu gibi. Üşüdüm be. Oh man. Tazıymış. Atıcı elimde var mıydı ya, görmedim. Okçu atmadan atıcı atsak iyi olabilirdi. İksir açısından. Oh my gosh. Tazı klon mu? Lütfen. Lütfen. Yes. Şimdi ben buna nasıl çıldırmayayım arkadaşlar ha? Şimdi ben buna nasıl çıldırmayayım? Felaketi gördü. Güzel. Tam çıldırmalık maç ya. Şimdi hatasız oynayıp maçı alıyoruz. Uf. Lan öpücük yollayıp durmayın, döverim size ha. Totoşlar. Şöyle mega dal kavuk atalım geriden. Yarasasını kullandı mı? Kullandı aynen, hatırladım. Evet, şu an ne yapıyor bilmiyorum. Alev topu mu geldi? Oha. Kötü bir alev topu oldu. Hadi oğlum, iskelet ordusu. Atmayacağım mı? Atmadı. Destemi biliyor. Ben de dondurmaya atmadım. Yani uçan makineye savunabilmesi garip ama savundu. Çok güzel atıcı attık be. İşte buyum ben ha. Bu tazı klona karşı arkadaşlar okumuzu kesinlikle tazıya kullanmalıyız. Klonuna işte. Tazıya bile kullanmasak klona kullanmalıyız. Umarım her zaman tazıya klonu basar da rahatça kullanırız oku. Yoksa sıkıntı. Atak yapar mıyım? Yaparım ben ha. Bak yaparım. Tazı. Atmadı. Ne yaptı bu, saldı mı? <laughs> Bravo. <laughs> Anladı sanırım. Kaderine razı geldi. Şöyle adamlar gelsin canım yesin ya. Bak iyi oyundu. Kalbimi de yollarım. Güzel. İlk savaş güzeldi ama diğer maçlarda umarım yenilip zararda kapatmayız. <laughs> Büyülü sandık geldi. Hemen ikinci savaşa geçelim. Uf, ikinci savaşımıza girdik arkadaşlar. God B2 geldi. God B2. God Bikini mi ne ya? Okçuları geriden böleceğiz yine tabii ki. Okçu elimizde var. Yani en mantıklısı o. Valkür önemli bir kart. Lazım olabilir. Onun için okçuları geriden bölüyoruz ve golem geldi. Atıcı olsa elimizde daha iyi olabilirdi ama Valkür de olur. Umarım normal golemlerden biridir ya. Lütfen. Normal golem kaldı mı artık onu öğrenmek istiyorum. Çarpması varsa sıkıntı ya. Arkadaşlar yıldırımı dolmamıştır diye attım önden ama.
Okey, iyi de yapmışız. Atıcı onları halleder misin? Sanmıyorum. Felaketim bak be. Felaketim be. Felaketim oldun. Şarkı söylesim geldi de. Öyle bir şarkı var mıydı hatırlamıyorum. <laughs> Yeterince saçmaladım ha. Mutlulukta. Bu arada çarpması var rakibin. Niye kullanmadı bilmiyorum. Elinde yoktu herhalde. İyi şanslıydık. Yani önden atmak biraz riskti ama yıldırım varsa atamaz diye attım. Yapmamalıydım, kabul. Yaptık. Şimdi atak yapacağım. Umarım savunur. Oh my gosh. Bu ne? Bu ne lan? Wow. Abi şuraya bak, açıya bak ya. Yıldırım dondurma atamadım ya açıdan dolayı. Hayır tüküreyim. O bombacıyı halleder herhalde kule. Aslında 3. kuleyi uyandırasım gelmedi değil ama hasar vurur, bayağı vurur. Abi be, dondurma atabilmeliydim ha. Güzel hasar verseydik iyi olurdu. Şöyle ok atacağım. Atıcı lazım olur belki elit barbar için falan. Allah. Bak hiç beklenmedik hareketler yapıyor. Harbiden beklemiyordum. Adam biliyor iş. Atıcı ölme. Ağzını kırayım atıcı. Neyse golem atmıyor ya. Şu bombacıyı dittir edip atacağım artık. Aga ya. Yemin ediyorum iyi açı atıyor şeref. Küfür edeceğim şimdi. Durduk yere adamı küfür etmek istemiyorum. Ana kuleyi uyandıracağım. Bahane. Yes, tamam, güzel. <laughs> Biraz hasar yenir arkadaşlar. Oku yoktur herhalde. Kasırgası var. Neyi? Bunu değişik bir deste ya. Oh my gosh. Ya ben perfect'im ya. Ben bu desteğin iyisiyim. Helal olsun bana. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım resmen. Yani beni döngüye alabilirsin. İksir zararına girmiyorum. O yüzden rahatız babuş. Sen yıldırım atınca iksir olarak biraz geriye düşüyorsun ama sıkıntı değil. Bayağı garip bir destesi var yalnız ha. Harbiden bu ne babuş. Aman Allah'ım ya. Bu nasıl bir dondurma Emirhan? Emirhan biraz onların da oynamasına izin ver Emirhan.
Oh my gosh. What the hell? Bu sefer kötü açıyla attı. Vuruyoruz. Güzel kasırga da attı. Gece cadısı öldü mü? Süper ya arkadaşlar. Ne oluyor? Zararda kapatmayacağız herhalde videoyu. Bu maçı alırsak. Ki alacağız gibi duruyor. Şimdi 3x'e giriyoruz. Sıkıntılı anlar başlıyor gibi. Maçı alsak iyi olurdu bu zamana kadar ya. Harbiden sıkıntılı. Bayağı sıkıntılı. Şimdi Valkür'ü atacağım. Atıcı döner bir daha sağ tarafa. Elit Barbar gelecektir. Şöyle bir güzel bir dondurma diyecektim ve sıçtık bile. Evet, çok güzel dondurma attım. Dondurmaya ihtiyacım var bir daha. Çok iyi savurduk. Hani cidden çok iyi savurduk. Ben dedim gidiyoruz. Aa, vurmadı mı o? GG. Arkadaşlar bir an dedim gidiyoruz ama Allah'a emanet dedim. İyi aldık. GG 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 BM BM. Arkadaşlar 3. savaşta görüşürüz. Hadi bay bay. BM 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 BM. <laughs> İlk defa video güzel geçiyor. 3. savaşımıza girdik arkadaşlar. Bizden kupası yüksek kazanırsaz. Kazanırsaz ne ya? Kazanırsak 31 kupa gelir diye tahmin ediyorum. <laughs> Yine okçuları böleceğim. 3 maçtır aynı şeyi yapıyorum ama ne yapayım? Oyun veriyor elime okçuyu ya. Bastım. Umarım bir daha anti oluruz. 3 maçtır bayağı iyiydi. Adam gerçi balıkçıyla ana kulesini uyandırsaydı var ya atıcı için. Diyeceğim de. Ben de atıcıyı sadece goleme atıyordum. Nasıl uyandıracak değil mi? Aynen. Bir şekilde uyandırmalıydı bence. Kartopu attı yine mi şey? Ha, Pekka. Şey sandım ha. Tazı sandım da ne alak. Aga be, atak yapmak istiyordum. Valkür nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Pekka şey geldi herhalde. Koç binicisi falan. Koç binicisi miydi o? Aynen. At koç binicisi. Pekka atma, sıkıntıya gireriz. Güzel. Bu maçı yenebiliriz. Niye derseniz ben IC'yi kaç kere yenmiştim bu desteğiyle geldiği zaman yani. Onu yenersek bunu da iyi oynarsam yenerim bence. IC bu desteğin en iyisidir bu arada, bilmeyen varsa. Gerçi şu aralar o desteği oynamıyor. Değişiyor. Herhalde niyeti E'si bobçu olmak. <laughs> Dondurma atasım o kadar geldi ki artık agresif oynamak istemiyorum. Yine agresifti gerçi de savunuruz herhalde ya.
Abi be. Atlama. Ağzını kırayım ya. Atladı. Vay tövbe tövbe. Durduk yere hasar yedim ya. Okçuya atlamamalıydı orada ilk okçuya. Kötü attım herhalde okçuyu. Ve el şu an çok kötü. Şimdi felaketi dikersem yıldırım yeriz. Mezarlık olsa iyi olurdu elimde. Mezarlığı atıcı yani Pekka'ya kullanırdık. Yani şöyle atacağız arkadaşlar bir şekilde. Ha, okey. Süper savunduk. <laughs> Güzel güzel. Büyülerin hepsini kullandı ama atak yapabilir miyim acaba? Neyse sakin olacağız. Relax, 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 relax. Bu maçı da alıp çok güzel bir şekilde bitireceğiz videoyu. Umut etmekteyim diye. Ne diyorum ben de bilmiyorum. Çaktırmayın. Abo, abo, abo. Bu bir hata mıydı? Emirhan'a karşı yapılır mıydı? Haydut'u dondursaydım var ya böyle dondurma görülmezdi diyeceğim de. Tek elektroyu dondurmuşuz. Vur ona bir tane. Patlat. Okey. Patlatma. Patlatma bebiş. Arkadaşlar saçmalıyor olabilirim bayağı bir. Kusura bakmayın ne diyeyim. Elektrosu dönmüştür ha. Al işte. Kulede. Şu an her şeyi bastı ve ne biçim hasar çıkardı ya. Ağzını kırayım ya. Uzun zamandır oynamayınca şimdi bahane arıyorum da. Unutmuşuz nasıl oynayacağımı anasını satayım resmen ya. Oha. Kuleye vur. Adam şaşırdı ne yapacağını. Bir tane daha, bir tane daha. Çok iyi. Arkadaşlar böyle comeback gördünüz mü? Ya titret onu. <laughs> Bırak onu bırak. Aha yıldırım. İksir kalmadı. G G G G G G G. Arkadaşlar ne oynadım be. Ben bu destenin prosuyum oğlum. Şu an içeride olanlar diyordur ne diyor bu deli. <laughs> Oha 3'te 3 yaptım. Ve her telden deste geldi yani böyle ağır destelerden hep geldi. Tazı geldi, Golem geldi, Pekka geldi. Allah burası maç. Arkadaşlar bak bu kadar söylüyorum bak atıcıyı gördünüz değil mi? Nasıl taş yolluyor gördünüz değil mi? Kuleyi onun sayesinde aldım. Abone olmuyor atıcının taşları gelsin. Bu kadar net söylüyorum. Atıcının taşı her yere yetişiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlk defa 3'te 3 yaptığım bir video değil tabii ki ama. Neyse bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.